Sevgili izleyicilerimiz, fon analiz videomuza hoş geldiniz. İki haftadır e, video yapamamıştım. E, hem ailevi sebepler hem sağlık sebepleri nedeniyle bu haftadan itibaren tekrar fon analiz videolarımıza başlıyoruz ve çok hızlı başlıyoruz. E, size bu hafta e, BIST yüz dışı şirketlere yatırım yapan fonları anlatmaya çalışacağım. Neden bunları, bunları seçtiğimi de birazdan söyleyeceğim ama önce bir BIST yüz endeksi, BIST yüz dışı ne demek bundan çok kısaca bahsedeyim. Bilenlerimiz tabii ki muhakkak vardır ama bilmeyenler için çok kısaca BIST yüz endeksi Borsa İstanbul'da işlem gören en büyük piyasa değerine ve en yüksek işlem hacmine sahip ilk yüz şirketimizden oluşan bir endeks bu. Bu endeksi borsa yönetimi üç ayda bir gözden geçiriyor bu listeyi ve büyüklük olarak, işlem hacmi olarak alt sıralara gelen hisse senetleri endeksten çıkartıp yeni hisse senetlerine ekliyor. E, ekseriye bu üç dört tane hissenin girip endekse üç dört tanesinin çıkması şeklinde gerçekleşiyor. Tabii borsamızda işlem gören e, yüzden fazla şirket var. E, beş yüzü geçti. E, özellikle de son yıllarda halka arz furyasıyla beraber çok sayıda şirketimiz halka açılmış oldu. E, Şimdi bu şirketlere tabii bireysel olarak yatırım yapmak isteyenler tabii ki yapabilir. Fakat bunun zorlukları var. Yani şirket seçmek, zamanlamayı doğru yapabilmek, bunun hem temel analizini yapmak hem tekniklerine bakabilmek. Bunların hepsi birer uzmanlık istiyor her zaman söylediğimiz gibi. Bu sebeple de aslında bu şirketlere yatırım yapan fonlarla bu işi yapmak daha sizin için etkin olabilir. Özellikle de son yıllarda piyasamızda çok sayıda BIST yüz dışı şirketlere yatırım yapan fon açıldı. Ben şimdi bu videoda sizinle o fonları paylaşmak istiyorum. Burada İyi Gelir Fon Platformu'nda bu fonları ben favorilerime ekleyerek bir liste oluşturmuştum. Nasıl yapabileceğinizi size de kısaca göstereceğim. Şurada arama butonuna BIST yüz dışıydı ya, dış kelimesini yazıyorum. Dış kelimesi yazdığım zaman bu fonlar geliyor, böyle aşağı doğru göreceksiniz. Bir tane serbest fon var. O da bankacılık sektörü dışı olduğu için listede geldi. Bir de e, bir e, gene e, hisse senedi fonu ama BIST otuz dışı Yıldız Pazar diye bir fon var. Bunları almayacağım. Ben sadece BIST yüz dışı yazan şirketleri alacağım. Bir de, bir de ek olarak e, bir e, büyüyen şirketler fonu var. Bunu da belki aynı kategoriye koyabiliriz diye bu fonu da yine listede tutuyorum. Toplam yedi tane fon var. Kimlere, hangi portföy yönetim şirketlerimize aitmiş diye bakacak olursak B I D var, Q N B Finans Portföy'ün, D T L var, Deniz Portföy'ün, G O H Garanti'nin, I D H İş Portföy'ün, Y H B Yapı Kredi Portföy'ün ve Z J L'de Ziraat Portföy'ün, bir de Ak Portföy'ün Büyüyen Şirketler Hisse Senedi Fonu BUY'da yine bu listenin içerisinde. Şimdi bu fonları sizle beraber analiz edelim.
E, platformumuzda fon analize tıkladım. Burada filtreleme butonuna bastım. Filtreleme butonuna geldiğim zaman sağ tarafta bakın kişisel fonlar diye bir bölüm var. Buradaki favori fonları getir butonuna tıkladığımda yedi fon eşleşti diyor. Çünkü ben bu yedi tane fonu favorilere koymuştum. O da oradan çekti. Bu yedi fonu bana göster dedim. Gösterdiğinde ben daha önceden bazı parametreler belirlemiştim. O parametrelerle beraber geldi. Nedir? Bu fonların bir e, işte getirilerine bakalım, kısa, orta, uzun dönem, bir risk değerlerine bakalım dedim. Bir işte hem getiri hem riski hesaba katan Sharpe oranına bakalım istedim. Negatif getirili gün oranı önemli bir fonu değerlendirirken. Fonun yaşına bakalım, ne zaman kurulmuş, bunun bilgisini alalım. Başka kriterleri de ekleyeceğiz. Ama öncelikle bir performans e, analizi yapmadan fonlarımızın ne zaman kurulduklarına bakalım. En eski fonumuz İş Portföy'e ait I D H kodlu fon. Bu fonla ilgili bir e, fon analiz videosu. Sadece bu e, fonu incelediğim bir videoyu ta, tam bir yıl önce gerçekleştirmişim, çekmişim. E, bunu da gene e, linkini de açıklamalar kısmına koyarım. Bizim e, İyi Gelir YouTube kanalından izleyebilirsiniz. E, tabii fonun detaylı analizini gene e, hani bu kadar geçmiş bir videoyu izlemektense detaylı analizini İyi Gelir Fon platformundan da bakabilirsiniz. üç yıllık bir fon. E, en eski fonumuz bu. Ee, onun dışında daha e, yani bundan biraz daha yeni ama nispeten daha eski fonlarımız Garanti Portföy'ün GOHU ve Z J L Ziraat Portföy'ün e, BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu. Onun dışında daha yeni fonlarımız kurulalı işte e, altı ay olmuş ama bir yıl olmamış e, D T L var, Deniz Portföy'ün fonu, e, onu görüyoruz. Onun dışında e, bir aylık yani daha altı ayı dolmamış fonlarımız var. E, B I D ve B U Y e, altı ayı dolmamış ama bir ayı geçmiş fonlarımız. En yeni fonumuz da Y H B, Yapı Kredi Portföy'ün e, fonu. E, o da daha bir ay olmadı kurulalı. Peki şimdi biz elimizdeki bu verilerle e, bir bakalım e, getiriler, performans nasıl olmuş? Örneğin uzun vadede bir bakalım. üç tane fonumuzun bir yıllık getirisi var ve ilk sırada I D H yer alıyor. yüzde iki yüz yetmiş sekiz kazandırmış. altı aylık getiriye baktığımız zaman da bu kez dört tane fonumuz var altı aylık getirisi olan. I D H ve D T L başa baş gibi altı aylık getiride. Bir de kısa vadeli bakalım. Bir ayda ilk sırada Q N B Finans Portföy'ün B I D'ını görüyoruz. Onu G O H ve Z J L takip ediyor. yüzde yirminin yirmi civarlarında getiriler olduğunu söyleyebiliriz bu fonlarımızda. Şimdi bu fonlarımızın yüksek riskli olduğunu belirtmekte fayda var. En yüksek risk değerlerine sahipler. altı yedi diye değişiyor. Peki Sharpe oranlarına bir bakalım. Yani aldığımız riske değdi mi oranımız bu. E, aldığımız bir birimlik riske ne kadar e, artık getiri elde etmişiz diye baktığımızda e, biz bu e, Parametreyi platformumuzda Sharpe oranını son bir yıllık getiriye göre hesaplıyoruz. Ama fonun bir yıllık getirisi yoksa altı aylık getiri üzerinden de hesaplıyoruz. Dolayısıyla hani burada bir yıllık getirisi varsa bir yıl ama altı aydan daha kısaysa Sharpe oranı hesaplanmıyor. altı aylık verisi var ama bir yıllık verisi yoksa da altı aylık getiriler ve riskler üzerinden Sharpe oranını hesaplıyoruz. Böyle baktığımız zaman altı aylık getiri üzerinden Sharpe oranını hesaplanan D T L'nin yirmi beş nokta sıfır beşlik bir Sharpe oranı var. Yani bir birim riske karşılık yirmi beş birimlik bir artık getiri elde etmiş. Onun dışındaki üç fonumuzun bir yıllık getirileri ve riskleri üzerinden Sharpe oranları hesaplanmış ve ilk sırada I D H var. Yaklaşık sekizlik bir Sharpe oranına sahip. E, onu G O H ve Z J L takip ediyorlar. En yüksek I D H'nin Sharpe oranı olduğunu söyleyelim. Peki negatif getirili gün oranına bakalım. Yani bir yıl içerisinde kaç gün negatif yazmış ve bunun e, toplam işlem günündeki e, gün sayısına oranı, işlem günü oranı. Böyle e, gene aynı şekilde biz aslında altı aydan kısaysa fonun verisi negatif getirili gün oranı hesaplamıyoruz. altı aylık verisi varsa bunun üzerinden hesaplıyoruz ama bir yıllık verisi varsa da bir yıl üzerinden negatif getirili gün sayılarını ve oranlarını hesaplıyoruz. Böyle baktığımız zaman en düşükten itibaren sıralayalım. Şöyle yapalım. N A'lar var üstte. E, ve e, altı aylık verisi üzerinden hesapladığımız e, D T L fonumuzun e, negatif getirili gün oranı en düşükmüş, yüzde otuz iki. Onu Z J L takip ediyor. I D H ve G O H'nin negatif getirili gün oranlarını görüyorsunuz. Yani e, bunlar neredeyse yılın e, üçte birinde diyelim negatif getiri yazıyorlar. Yani iki yüz elli iş gününün diye düşünebilirsiniz. Üçte birinde negatif getiri, yani yetmiş günde yaklaşık negatif getiri yazıyorlar. Dolayısıyla yüksek riskli fonlar olarak isimlendirebiliriz, adlandırabiliriz. Peki başka neye bakalım? Ee, örneğin bu fonlarımızın yatırımcı sayılarına bakalım. Buraya koyalım yatırımcı sayısını. Yönetim ücretini ekleyelim buraya. Ee, yani satış valörleri aynıdır. Bunlar Borsa İstanbul'da işlem görüyorlar. E, bu fonlarımızın hepsinin e, stopaj oranının sıfır olduğunu söyleyelim. Hisse yoğun fon olduğu için bu fonlarımız, bu fonları satarken bir e, kazanç elde ettiğinizde bundan e, şu anda bir vergi ödemiyorsunuz. Yani stopaj oranı sıfır. Peki yatırımcı sayılarına bakalım. Şöyle bir en büyükten en küçüğe sıraladığımızda seksen bir bin beş yüz seksen altı yatırımcıyla bu fonumuz ilk sırada. Onu I D H takip ediyor. Yaklaşık kırk binlik yatırımcıya ulaşmış.
G O H var on sekiz binlik yatırımcıyla üçüncü sırada ve yeni kurulmuş olan Yapı Kredi Portföy'ün Y H B kodlu fonda on yedi bin yeni yatırımcıya ulaşmış. Peki yönetim ücretlerine bakalım. Bunu da en düşükten en yükseğe doğru sıralayalım. En düşük yönetim ücreti Z J L'ye ait, Ziraat Portföy'ün fonuna ait yüzde iki nokta yirmi beş. Onu D T L takip ediyor iki nokta yetmiş beş ile diye e, söyleyebiliriz. En yüksek e, yönetim ücreti de buya ait yüzde üç buçuk. Bu yönetim ücreti yıllık e, toplam portföy büyüklüğü üzerinden hesaplanır ama günlük olarak e, hesaplanarak e, aylık bazda mahsuplaşılır. Dolayısıyla siz kaç gün kalırsanız fonun içerisinde aslında o kadar günün yönetim ücretini ödemiş olursunuz diye de bu ek bilgiyi verelim sevgili izleyicilerimiz. Evet, bunlar bizim BIST yüz dışındaki şirketlere yatırım yapan fonlarımız. Bunların isterseniz biraz daha detaylarına girerek, fon detay sayfalarına bakarak fonlarımızla ilgili daha nasıl diyelim farklı bilgiler ve ulaşabilirsiniz. İyi Gelir Fon Platformu'ndan yıllık bazda getirilerini görebilirsiniz. Risk parametrelerinin ben size Sharpe oranlarını, negatif getirili gün oranlarını göstermiştim ama siz diğer risk parametrelerine de bakabilirsiniz. Kayıp grafiğini inceleyebilirsiniz. Varlık dağılımına bakabilirsiniz. Örneğin Z J L fonumuzu açtım ben tesadüf ve hisse senedi oranı yüzde doksan bir, yüzde doksan iki civarında ve geriye kalanı da ters repo yapmış bu fonumuz. Ve peki bu fonumuz portföyünde hangi hisse senetlerini tutmuş diye bakmak istersek de o zaman portföy dağılım raporuna tıklıyoruz. Buradan P D F dosyasına tıkladığımızda dosya bilgisayarımıza iniyor ve P D F dosyasını açıyoruz. Şu anda aynı şeyi mi görüyoruz diye bakıyorum. Evet, aynı yerdeyiz. Örneğin Z J L yedi Eylül'de gönderdiği portföy dağılım raporunda otuz bir Ağustos'ta hangi hisse senetlerini portföyünde tuttuğunu yazmış. Ben hemen rakamlar çok küçük olduğu için gözlüğümü takayım ve bakalım. BIST yüz dışındaki şirketler portföyünde işte burada bakın şirketlerin kodlarını, burada da adlarını görüyorsunuz. Şurada da portföydeki oranları görüyorsunuz. otuz bir Ağustos itibariyle e, e, hisse senedi ağırlığı yüzde doksan yediymiş. Yani biraz daha, bir miktar daha yüksekmiş. E, ve burada en yüksek payın yüzde beş e, civarında e, Gürsel Turizm'e ait olduğunu görüyoruz. Gene ona çok yakın beş nokta sıfır bir Göltaş Çimento'yu portföyünde bulundurmuş. Onun dışında e, örneğin e, dört nokta altmış sekizde Info Yatırım var. Suwen Tekstil var dört nokta altmış bir ile. dört nokta altmış iki ile Vakko Tekstil var. Tekstile yatırım yapmış. Escort Teknoloji var dört nokta altmış ile.
dört elli üçte Doğanlar Mobilya var. E, Medikal Park'a yatırım yapmış. E, Bilici Yatırım'a yatırım yapmış. Gördüğünüz gibi burada e, yaklaşık e, yirmi yedi tane, yaklaşık demeyelim, yirmi yedi tane şirketin hisse senedine yatırım yapmış. Tabii bu dağılım değişmiş olabilir. İçlerinden bir kısmını satmış, bir kısmını e, tutuyor olabilir. Bu tamamen portföy yöneticimizin e, takdirine kalmış ama e, biz burada e, portföy dağılımını otuz Eylül itibariyle yine Ekim'in ilk haftasında e, paylaşılan raporlardan görebileceğiz sevgili izleyicilerimiz. Evet, BIST yüz dışı şirketlere e, yatırım yapan fonları neden seçtiğimi de en sona bıraktım. Onu da göstereyim size hemen ve bir videomuzu o şekilde tamamlayalım. Şimdi bir e, dosya paylaşacağım sizinle. Evet, neredeydi bizim dosyamız? Evet, burada bir e, Excel dosyası göstereceğim. E, burada şunu göstermek istiyorum. Neden e, böyle bir paylaşım yaptım? Aslında son bir ayda dikkat çeken bir e, husustu bu. E, BIST yüz endeksiyle BIST tüm endeksini kıyasladığımız zaman son bir aylık sürede günler bazında e, BIST tüm endeksi tüm hisse senetlerini barındıran endeks, yani içerisinde BIST yüz dışı şirketler de var. BIST yüz endeksini zaten açıklamıştım. Şimdi e, baktığımız zaman bu e, son e, yirmi işlem gününün e, dokuzunda endeksler kaybettirmiş, yani negatif getiri yazmış. Tabii ki hepsi de aynı günlerde. Fakat bunlardan e, bu yedi günün, e, özür dilerim dokuz günün yedisinde aslında BIST yüz endeksi BIST tüm endeksinden daha fazla kaybettirmiş. Bakın mesela yirmi dokuz Ağustos'ta e, BIST tüm yüzde sıfır nokta yirmi kaybettirirken e, BIST yüz endeksi sıfır nokta kırk üç kaybettirmiş. altı Eylül'de BIST tüm sıfır nokta kırk kaybettirirken bu sıfır nokta altmış altı kaybettirmiş. Mesela biraz daha yüksek kaybettirdikleri günlere bakalım. Örneğin on üç Eylül'de BIST tüm endeksi yüzde bir altmış dokuz düşerken BIST yüz yüzde bir yetmiş sekiz düşmüş. Bir tane de şurada görüyorum. Evet, mesela burada da aynı şekilde BIST yüz endeksi yüzde sıfır seksen iki düşerken BIST tüm endeksi sıfır altmış beş düşmüş. Bu ne demek? Yani BIST yüz endeksi yan kağıtlar dediğimiz BIST yüz dışındaki şirketlerden daha fazla düşmüş. Yani aslında BIST yüz dışındaki şirketler son bir aylık sürede e, bu düşüşlerden daha az etkilenmişler. O nedenle de burada e, özellikle de son bir aylık süre zarfında bu fonlarımızda işte e, yüksek getiriler gördük. BIST yüz dışındaki şirketlere yatırım yapan fonlarımızda e, yüksek e, neler gördük? Getiriler gördük. E, bu tabii böyle devam eder. Geçmişte böyleydi, son bir ayda bundan sonra da böyle olur diye bir şey yok. Ama bu özellikle hani doğru hisse senedi seçebilmek, BIST yüz dışındaki şirketlerde neler olup bittiğini fonlar vasıtasıyla anlayabilmek açısından da önemli. Burayı hani takip edip e, buradaki fonlara bakmanızı eğer yatırım yapacaksanız e, bireysel olarak hisse senedi almaktansa bu tür fonları e, tercih etmenizi e, biz de tavsiye ediyoruz sevgili izleyicilerimiz.
E, ve size bir sonraki videoya kadar e, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.